Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ah!
Bu da Oğuz.
O C B.
<laughs> Arkadaşlar vardır vardır.
O C B yok mu bende? İki tane var. O yok.
Bugün ne yapacağız artık, ee, şöyle diyeyim. Boyayı çekemedik anasını satayım Activa'da. Boya yapıldı, deli gibi çalıştık, öldük bittik. Cumartesi, dün pazar günü on bir saattir burada stüdyodaydık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her parça boyandı. Bu eski çamurluk, onu salıyoruz. Göstereyim şöyle. Motora doğru geliyorum. Baya baya toparladık yani. Şu an böyle tertemiz gözüküyor. Şimdi sökülecek, bu arkası falan bağlı değil. Neler yapıldı gene bir ufak ufak göstereceğiz. Ve videonun sonunda motoru bitirmiş olacağız. Hadi bakalım.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah diye bir kelime yer var inşallah.
İnşallah. <laughs>
Şunu da bu arada anneme makineye verdi, yıkadı, yılan olmuş yani. <laughs> Evet.
Koltuğumuzda çiçek. Şuraya baksana.
Hadi bakalım arkadaşlar. Son part videoda dördüncü part oluyor herhalde. Son parti parçasıyla videonun sizlerleyiz.
Hane.
Evet, bu arada bu geldi değil mi garaja kankacım?
Aynen. Onu anlatayım ya.
Dur ya, herkese iyi seyirler dedik de şunu anlatmadık, evet.
Onu Evet. Motor Kawasaki K X bin dokuz yüz doksan model, doksan bir ile doksan modeli. Onu da araştırdım. A ile şey A ve H modeli. Bu H modeli doksan bir.
H modeli.
Aynen kanka.
Güzel.
Ee, makinesi doksan doksan birde aynı model. Onun da şuradaki motor şey dedim ya, su pompasından anlıyorsun.
Evet.
Yani geri kalanları her şey aynı. O egzabı megzabı hep birebir aynı her şeyi. Motorun her tarafı orijinal, ön tarafı replika çamuru takmışlar. Bu replika, şu replika.
Yani bayağı aslında anlatacak, anlatırız bunlar da bayağı çöp halde şu anda makine.
Evet. Çöp yani, bak yaklaştır şurayı da hatta yakından ne kadar kötü olduğu belli olsun yani.
Evet. Yani evet. Evet evet.
Şurayı çatlağı göster bak mesela.
Yani bloğun üzerinde de, altında, sağında, solunda arkadaşlar sadece orijinal doksan, yani doksan diyeyim, doksanların K X iki yüz elli modeli Kawasaki tamamen sadece orijinal şasisi ve motoru olduğu için aldık zaten.
Her Bir de amorsi, amortisörleri unutma.
Gerisini, ha bir de amortisörleri. <laughs> Gerisini zaten komple, gerisinden yani her şeyini son cıvatasına kadar başa söküp toplayacağız. Burada ayrı bir video olarak gelecek. Çok izlenmiyor böyle toplama videolar ama gün gelecek elbet izleyeceksiniz yani, eminiz buna. Çünkü olay burada yani, yurt dışında da aynı devam ediyor.
Senin.
Türkiye'de yapan yok. Biz yapacağız onu da. Şimdi ilkler olsun kardeşim. Herkesin şey diyor ya, onunla gazladık, bununla gazladık.
<laughs>
<laughs> Biz de gazlıyorduk. <laughs> Ama şimdi artık topluyoruz arkadaşlar. Gazlama videoları tabii ki gene gelecek.
Neydi? Şey, biz eskiye dönsek yok.
Siz deliye dönersiniz hesabı.
Ha, biz deliye dönersek.
<laughs> Abicim geçen videoda koyduk dışarıda arabanın kaputu içine kaynak yapıyorum. Bana adamlar yorum yazıyorsunuz. Abi tamam, çok teşekkür ediyorum. Okey de yani. Açık havada yapma zorunluluğum olduğu için açık havada yapıyordum. Ki kaynağı diyorsanız açık havada olmaz. Hadi ya, biz bilmiyorduk anasını satayım yani. Yapacak başka bir şansımız olsa, ihtimalimiz olsaydı kapayıp yapardık. Ama evin önü orada açık olduğu için evin önünde kaynak yaptık yani arkadaşlar. Yoksa biz burada kaynak yapıyoruz yani.
Yoksa yani biz inert gazların ya da oksijenle neden buluşmaması gerektiğini biliyoruz yani.
Ne yapar?
Bunlar tabii şey krom külbürü biliyor musun bunu amına koyayım?
Köpürcük mü yapar? <laughs>
<laughs>
Yani arkadaşlar biz bazı şeyleri belirtmiyorsak ya da yanlış yapıyoruz. Tamam iyi hoş, güzel yorum, güzel yorumların hepinize açığız da yani. Sabah kalktığımda telefonda böyle mesajlar görmek istemiyorum cidden yani. Anladınız mı? Boş.
Bak ben
Ayakta kardeşim. Evet arkadaşlar. Ah ter attık, anasını satayım ter attık yani. Daha hala orada bir ton şu dağınıklığa bakar mısın birader ya? Ya bir daha bu kadar harbiden dağınık çalışmayacağız. Her seferinde dayım diyor bize. Sizden diyor bir bok olmaz diyor da işte uğraşıyorsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu direksiyonu kaldı bir. Şöyle uf, elma şekeri gibiyiz. Ah. Ufak ufak topluyoruz. Yoruyor tabii bir yandan. Anasını satayım. İnce ince de. Şöyle bir göstereyim. Temiz yapabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz yani. Ama kaporta harbi kendini belli etti yani. Yılan ki. Oğuzcum koltuğu koyalım mı canım?
Oy. Bu da herkesin beğendiği koltuk. <laughs> Bir tek koltuğuna yorum yapıyorlar ya.
Yanında bir silersek sen. Oh.
Elma şekeri, elma şekeri. Evet şimdi arkadaşlar genel her şey bittikten sonra en önemli parta geliyoruz. En önemli part diyorum amına parçaya. Abi otuz liralık elli liralık parça ama en önemli olay bu yani.
Bence olayı bitirelim artık ya.
Makineyi yani bitirelim mi? Gel o zaman bitirelim üstad.
Olayı bitirelim.
Bitirelim üstad. Çekimdeyim üstad.
Honda, Honda sticker'ını kafaya mı yapıştırırız yoksa buraya mı yapıştırırız? İki yere de yapıştırılabilir.
Kanka bakarız ona ya. Yanları bir güzel güzel yapıştıralım da. Ha beyler. Beyler.
<laughs>
Ah. Ben o zaman
Bir tane de o sticker'dan yok motor amına koyayım. Nerede var? Ben mi göremiyorum?
hiçbir motorda sticker kalmamış ki lan oğlum, otuz lira pezevenkler alın takın orijinal ya.
yüz dekal yazalım.
Yani bu olmadı. Arkadaşlar durduruyorum lan, kaç az dakikamız var, şunu bir çözelim. Yapıştırırken çekime başlayacağım. Bunun hangi rengi yok? Sarısı yoktu, biz mavisini aldık değil mi? Evet arkadaşlar sarısı yoktu, mavisini aldık. Turuncuydu herhalde onun yazısı da. Ama hiç fark etmez yani orijinaldan sonra.
Dur, gri ya lan. Hiç yok lan bak.
Evet arkadaşlar, videonun bitişini çekmemiştik. Şu anda <clears throat> Oğuzcum'la bir açılış yapalım ve sahne alalım. Oh damn right. Şöyle nasıl göstereyim? Işık arkamdan kesiyor.
Bir de çalıştırmak da lazım bunu.
Flash açalım. Çalıştırırız ya. Siktir et şimdi.
Flash açıyorum.
Şöyle bir etrafında gezelim. Şöyle kapı ortasında görülmüş olsun. Bir şu sırıtmış ya. Şu direksiyon plastiği şu sırıtmış bir tek. Oo. Şık. Yakışıklı. Yakışıklı.
Bana niye bıraktılar bilmiyorum.
Tamam, finish ya.
Bence de yeter lan.
Evet arkadaşlar.
Alo.
Eğer ki böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hmm, aynen.
<laughs> Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese YouTube'ları iyi seyirler.
Sayfayı izledim ben. Şimdi sen mi gireceksin benim yere yoksa ben girip